One, two, three.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl e, tabletten ya da telefondan video çekileceğini göstereceğim. İlk önce bir uygulama lazım bize. Şuradan Play Store'a giriyoruz ya da iOS'taki App Store, artık adını unuttum. Buraya Mobizen yazıyoruz. Elimde yara bandı olduğu için yazamıyorum ama zaten çıkıyor. Burada Mobizen yazıyor ya. Burada benimki Samsung olduğu için Samsung. Ama siz buna tıklarsanız eğer bu sizinkini seçer. Onun için bunu indirin. Sonra kendi seçiyor zaten. Bunu açalım. Bu zaten indir diyorsunuz, indiriyorsunuz. Bu zaten bende in, şey inik olduğu için ben indirmeyeceğim. Yanlış girdik. İndirmeyeceğim, onun için çıkalım. Programımıza girelim. Buraya bir e-mail giriyoruz. Ama tabii siz görmeyeceksiniz. Çünkü şey yapacağım. Kapatacağım orayı. Tamam mı? Şimdi şey yapıyoruz. Şurada record screen yazıyor. Buraya basıyoruz ve sonra böyle bir simge çıkıyor. Şurada gördüğünüz simge. Sonra oradaki burada video bir şey, video resmi gibi bir şey oluyor. Şu resim oluyor. Şu aşağıda hani record res, record screen yazıyor ya, onun yanında kırmızı bir şey var. Ekran görüntüsü gibi bir şey. Kamera, video kamerası. On, ondan çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz ve video başlıyor. Bir de şurada telefonun numarası şeyin, tabletin ya da telefonun şeyini de yazıyor. Modelini. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.